Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere Football Manager iki bin yirmi iki nasıl ücretsiz edinebileceksiniz bundan bahsedeceğim. Malumunuz Prime Gaming, Football Manager iki bin yirmi iki ve başka oyunlarla birlikte ücretsiz olarak oyunculara sundu. Şimdi hızlı bir şekilde nasıl kurulur, nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Öncelikle Prime Gaming hesabı açıyorsunuz. E, ilk otuz gün ücretsiz, akabinde sekiz T L'lik bir ücret söz konusu. Ak-, oyunu aldıktan sonra üyeliğinizi iptal edip ö-, ücret ödemekten kurtulabilirsiniz. Sadece bir Ekim'e kadar bunları yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde oyun tekrardan ücretli olarak devam edecek. Şimdi hızlı bir şekilde Prime Gaming sayfasına geliyoruz. Ben açıklama kısmına bunu ekleyeceğim. Buradan oyunu hesaba bağla diyoruz. Akabinde Epic Games Store yayıncısına gidin diyor. Tıklıyoruz. Akabinde bağlantıya izin ver diyoruz. Şu an hesabı bağladık ve talebi tamamlayın diyoruz. Şu an için başarıyla talep edildi diyor. Şimdi sıra Epic Games'e gireceğiz. Ve gördüğünüz üzere Epic Games'e Football Manager iki bin yirmi iki yazıp girdiğimde oyunun kütüphanemde olduğu gözüküyor. Neredeymiş hemen bir bakalım. Kütüphanemizde Football Manager iki bin yirmi iki gelmiş oldu. Kaçırmayın diyorum çünkü beş yüz T L'lik bir oyun. Her ne kadar buna serzenişte bulunsak da Football Manager yirmi iki bizim için Prime Gaming bunu ücretsiz yapmış. Son bir ay, bir ay içinde hemen ekleyip akabinde yedi lirayı ödemekten istemeyenler iptal edip oyunu ücretsiz bir şekilde sınırsız olarak kullanabilecekler. Videomuz bu şekildeydi. Buna da aynı şekilde face, logo, çeşitli yamaları da normal Football Manager'a kurduğumuz gibi aynı şekilde Steam'de nasıl kullanıyorsak bunda da belgelerimi atarak kullanabileceğiz. Kaçırmayın. Son gün bir Ekim güzel oldu. Daha çok Football Manager'la birlikte, daha çok Football Manager oyuncusuyla birlikte iç içe olacağız. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın. Farklı Football Manager videolarında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.